Nou Camp'tan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. FIFA 2016 Ultimate Team 23 moduyla karşınızdayım. Kadrolar gayet idare eder. Ancak şöyle bir durum var. Kendi başımıza turnuvalar veyahut menajerlik yapamıyoruz. Çünkü 2016 Ultimate Team'de şöyle bir durum var. Sadece online nezdinde takım kuruyor ve rakiplerle oynuyoruz. Ancak şöyle bir şey yapılmış. 2016'ya 23 modu yapılmış ve offline moduyla karşınızdayım. Umarım güzel bir oyun çıkar. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Şu biz başlıyoruz. Hadi bakalım. Şu ana kadar hiçbir sıkıntı yok. Gayet de iyi gözüküyor ya. Oynayış şekli de güzel. Grafikler de fena sayılmaz. Tabi telefondan telefona değişiyor yani. Hector Bellerin'den Ousmane Dembele. Frenkie de Jong, De Jong'dan Lewandowski, Lewandowski'den sol kanada doğru enfes bir pas. Ansu Fati açtı ortaya, tabii ki de bloke ediliyor. Gerçekten iyi bir mod olmuş. Real Madrid atak peşinde. Verdi topu Benzema, Benzema'da Vinicius Junior, Modric, Allah. Daha ilk maçım yani. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Hemen de ilk maçımda ilk bölümde geliyor. Real Madrid atar da biz atamaz mıyız? Hadi Sergio. Oradan Dembele. Dembele hadi Dembele vur artık vur. Allah'ım yarabbim ya. Barcelona eşitlik arıyor. Dembele tekrardan Lewandowski. Lewandowski. Lewandowski'den Ansu Fati. Hadi Ansu hadi hadi hadi. Ah be. Bu modda Spor Toto Süper Lig ekipleri de var. Gayet fena değil. Baktım ama detaylı şey yapmadım, incelemedim. Şuradan güzel. Uuu, Lewandowski. Senden başka kim atabilir zaten bu takımda Lewandowski. Güzel ya. Pas pas iyi gidiyor yani. Akıyor derler ya. <laughs> Aynı o şekil Lewandowski durumu eşitliyor. Eric Garcia. Eric Garcia'dan Sergio Busquets'e gitmedi. Lewandowski aldı topu. Hadi Leva. Hadi Leva. Hadi Leva. Ver içeri doğru. Veriyorum pası. Pası verdik. Ya vurdu. Ah be Courtois. Tekrar. Hadi be. Yine Courtois ya. Adam örümcek. Bir güzel orta daha. Kaleci. Uf, defansa bak be. Real Madrid cidden mükemmel oynuyor. Hadi şuradan bir kez daha deneyelim şutu. Alalım. Aldık. Verdi pası. Orta açalım şuradan. Açtı ortayı. Yine Real Madrid defansı.
Real Madrid serbest vuruş kullanıyor. Aha, kaptım topu. Hadi şuradan yardıralım Frenkie de Jong. İlk yarı bitti. <laughs> İlk yarı eşitliği veriyor. İkinci yarıya Real Madrid başladı. Tabii ki de domine etmek için elinden gelen her şeyi yapacak Real Madrid. Yaptığı topu. Güzel bir orta açtım Dembele'ye. Dembele, Dembele'den Hector. Hector hadi verdi Sergio Busquets. Sergio Busquets. Hadi Sergio ver içeri. Dembele vur. Al, Ansu Fati'ymiş bu be. Tüh ulan be. Nasıl vuruyorsun sen kardeşim? Vuruş şekline bak ya. Yavaş vurmuş köşeye. Korner kullanıyoruz. Hadi Jordi, güzel bir orta. Vur kafayı, olmadı be. Şuradan bir paslaşmayla çıkarsak güzel pas. Uf, Frank Kessie. Sol kanattan ilerliyor. Hadi güzelim, şuradan bir açalım orta. Allah. Penaltı mı? Penaltı. <laughs> Hakem penaltı noktasını gösterdi. Kimle kullansa Ansu Fati ile kullanacağım. Topun gerisine Ansu Fati. Sağ üst köşeye nişanlıyor. Vur. Allah'ım ya. Kaçar mı bu? Ansu Fati. Ansu Fati. Vurdu. Defans. Hadi Leva, Leva, Leva. Ne oluyor ya? Abi yere yıkılıyoruz anında ya. Olmaz ki. Tekrar bir denesem acaba burada. Ansu hadi. Oho. Taç bizde. Hadi De Jong. Sergio Busquets. Lewandowski. Lewandowski. Uf, korner. Jordi Alba ile orta açtık. İçeriye doğru. Kafası. Vur vur of. Güzel gol. Sergio Busquets. Sergio Busquets kaybediyor. 2-1 öndeyiz. Şimdi bu var ya, 3. golde atsak tadından yenmez. Hadi Ansu Fati. Hadi oğlum, güzel gidiyor ya. Akıyor resmen oyun valla. Hadi be. Ulan nereye attın? Real Madrid bu 2-1 acısını çıkaracak mı acaba? Paslaşıyorlar valla, çok iyi paslaşıyorlar. Carvajal'dan Modric. Modric'den Tchouaméni. Tchouaméni'den Hazard. Hazard, Eden Hazard. Eden Hazard Benzema'ya verdi. Benzema sağ kanattan ilerliyor. Benzema. Benzema içeri orta. Kaleci. Maçta son dakikalar. De Jong'dan Ansu Fati. Ansu Fati'den Leva. Lewandowski. Lewandowski kaleciyle karşı karşıya. Lewandowski vuracak. Vurdu. Courtois. Courtois'dan Benzema. Benzema'dan Hazard'a. Hazard. Hazard. Eden Hazard'dan Tchouaméni. Tchouaméni kaptırıyor topu. Hakem artı 4 diyor.
Bir korner daha. Güzel bir orta. Hadi of. Ula defans defanstan kurtuğa. Bu maçı almamıza saniyeler kaldı. Eğer Real Madrid bir gol atmazsa bitti. Bitti. El Clasico tabii ki de Barcelona'nın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu modda yakın zaman içerisinde sizlerle paylaşacağım. Allah'a emanet olun.